Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, bir süre önce araç trafiğine açtığı Yeşilova-Solaklar Köprülü Kavşağı'nda çevre düzenlemesine devam ediyor. Trafiği rahatlatan çalışma vatandaşların beğenisini topladı. Kavşağın çevre düzenlemesinin son derece estetik ve güzel olması da bölgeyi kullanan vatandaşların dikkatinden kaçmadı. Kavşağın çevre düzenleme çalışmasına yansıyan zarafet ve estetiğin nedeni ise belli oldu. Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı ekiplerinin çevre düzenlemesine katılan beş kadın personelin özverili çalışması yapılan işi adeta taçlandırdı. Zarafet ve estetiğin disiplinli çalışmayla örtüştüğü görüntü kadının elinin değdiği her yeri güzelleştirdiği görüşünü bir kez daha kanıtladı.